Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu Şubat ayı toplantısı OKA Dönem Başkanı Çorum Valisi Ahmet Kara'nın başkanlığında Samsun Vali İbrahim Şahin'in ev sahipliğinde Amasya Valisi İbrahim Halil Çomaktekin, Tokat Valisi Cevdet Can ve Yönetim Kurulu üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Bayraktepe Restoran tesislerinde yapıldı. Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı Başkanlığı görevini bir yıldır sürdüren Amasya Valisi İbrahim Halil Çomaktekin başkanlık görevini Çorum Valisi Ahmet Kara'ya devretti.
Başarılı bir şekilde
Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı devretmeden önce Amasya Valisi İbrahim Halil Çomaktekin toplantının açılış konuşmasında şunları söyledi.
bölgemizin iktisadi, sosyal, kültürel açıdan gelişmesi için ortaklaşa, ortak akıl, ortak fikir ve güzel istişarelerle önemli projelere imza attığımıza inanıyorum.
Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini devralan Çorum Valisi Ahmet Kara ise Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı proje, büyüme, kalkınma denince ilk akla gelen kurumlardan birisi olarak artık kendini ispatlamıştır diye konuştu.
Bölgesel farklılıkları ortadan kaldırmak, bölgesel bazda gelişmeleri temin etmek ve ülke kalkınmasına dolayısıyla katkıda bulunmak için kurulmuş çok orijinal kuruluşlardır. Ben orijinal kelimesini kullanmak istiyorum. Geleceğin Türkiye'sinde bütün kamu hizmetleri artık sadece kamu görevlileri tarafından değil, artık STK'ların da katıldığı karma bir yapıyla yönetileceğini düşünüyorum.
Amasya Valisi İbrahim Halil Çomaktekin'e Çorum Valisi Ahmet Kara tarafından yaptığı katkılardan dolayı plaket takdim edildi.
Kalkınma Ajansımız Genel Sekreterimiz bunu takdim etmekten de şeref duyuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de şeref olduk.
Samsun Valisi İbrahim Şahin ise yaptığı katkılardan dolayı Amasya Valisi Çomaktekin'e hediye verdi.
Sayın Samsun Valisi.
Daha sonra Şubat ayı Orta Karadeniz Yönetim Kurulu toplantısı gündemdeki maddelerin görüşülmesiyle devam etti.